Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle Axiom'un en son getirdiği update'i konuşacağız. Uzun zamandır video çekemiyordum. Herkes bir tatil havasına girdi, piyasadan uzaklaştı. Biz de biraz soğuduk piyasadan. Yazın bitmesiyle tekrardan şimdi başlıyoruz videolara, işlemlere. Yakında canlı yayınlar da gelecek. Şimdi videoya geçelim direkt. Axiom'un şu ana kadar gördüğüm en büyük update'ini gördüm bugün. Baya mükemmel özellikler gene getirmişler. Bu siteyi bu yüzden seviyorum. Adamlar tamam kullanıcıları topladık artık hiçbir şey yapmamıza gerek yok bırakalım trade etsinler demiyor. Adamlar her seferinde her ay yeni özellikler getiriyor ve bu özelliklerle kullanıcıları daha da kendilerine çekiyorlar. Baya başarılı bir şirket, baya başarılı bir platform, çok güzel işler yapıyorlar. Aslında bunların böyle kendi tokenları falan olsaydı, kendi coinlerini çıkarsalardı yatırım amacıyla kesin alırdım. %100 alırdım. Çünkü gözümüzün önünde her gün gelişiyorlar. Her gün büyütüyorlar. Neyse, lafı uzatmadan direkt konuya geçelim. Şimdi şöyle birçok sayıda update var. Şimdi hepsinden teker teker bahsedeceğim. İlk olarak Advanced Toast diye bir olay getirmişler. Bu şu oluyor. Takip ettiğiniz cüzdanlarda buradan Live Trade Settings'e geliyorsunuz. Şuradan Toast kısmından bu ayarları yapabiliyorsunuz. Bu ayarlar mesela önceden sizin takip ettiğiniz bir cüzdan alım yaptığında sadece bir ses duyuyordunuz ve yukarıda böyle bir şu şu kadarlık alım yaptı diyordu. Şimdi bunu kişiselleştirebiliyorsunuz. Herhangi bir cüzdan alım yaptığında yukarıdan gözükecek şey ya da sizin belirlediğiniz bir yerden gözükecek şey şu şekilde gözükecek. Şu cüzdan ismi şu kadar şu coin'den sattı. Şu kadar sol miktarında. Sold all şey demek, hepsini sattı demek. Bazen burada partially sold da olabilir. O da elindeki miktarın birazını sattı demek. Şu altta da kaç solluk sattığı yazıyor. Burada da kaç market cap'ten sattığı yazıyor. Şu solda coin kaç dakika önce üretilmiş onu görüyorsunuz. Ve yanında da hangi platformdan çıktığının simgesi var. Şimdi buradaki detayları siz burada ayarlayabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Şuradan emojisini kapatabiliyorsunuz cüzdanın. Ben bunu kapalıda kullanacağım. Şuradan bu bildirimin kenarlığını açabiliyorsunuz. Ben kapalıda kullanacağım. Legacy Toast ne demek bilmiyorum. Bu güncellemeden önce bildirimler nasıl geliyorsa aynı o şekilde tutmanızı sağlıyor diye düşünüyorum. Toast Duration'da bildirim ekranda çıktıktan sonra kaç saniye boyunca gözüksün. Bunu oradan ayarlıyorsunuz. Ben 4'te bırakacağım bunu. Markete geldiğinizde market cap gözüksün mü bildirimde? Bunu açıp kapatabilirsiniz. Ben açık tutacağım. Average bought, takip ettiğiniz cüzdan ortalama bu coin'i ne kadar market cap'te almış ve tutuyor. Onu gösteriyor. Bunu ben kapalı tutacağım. Average sold da bu takip ettiğiniz cüzdan o token'ı ortalama hangi fiyattan satmış. Bunu da kapalı tutacağım. Misc Detailed Type. Bunu açıp kapattığınız zaman bu sadece şu sold yazıyor ya, onun sağ tarafında hepsi mi satıldı yoksa partial mi satıldı? Yani birazını satarsa burada partial yazacak. Hepsini satarsa all yazacak. Bunu da kapatıp açabilirsiniz. Ben açıkta kullanacağım. Token created at. Bu da Token'ın oluşturulma zamanını gösteriyor. Bunu da açıkta tutacağım. Quick Buy kısmı da bunu açtığınız zaman o bildirimin üstünde böyle bir Quick Buy butonu çıkmasını sağlıyor. Bunu ben kapalıda kullanacağım. Ya da açıkta kullanayım ben de. Redirect on buy. Redirect on buy ne olduğundan pek emin değilim. Şu Quick Buy Present burada otomatik bu alıma tıkladığınız zaman yapacağınız hareketin kaç slippage'da olduğunu, fee'nin ne kadar olduğunu, MIF Protection'ın açık mı kapalı mı olduğunu gösteriyor. Bunu da buradan ayarlayabilirsiniz. Bu Toast Settings böyle. Diğer update'e geçelim. Vision diye bir şey gelmiş. Vision'da şöyle bir site vardı. Biliyor musunuz bilmiyorum. Kolscan diye. Kolscan'de o gün içindeki ya da o hafta içindeki en iyi traderları gösteren bir liste yayınlanıyor. Sürekli yayında yani. Buna benzer bir liste getirmişler onlar da. Şöyle bu sitede kullanabilirsiniz isterseniz. Kolscan.io diye. Burada mesela Daily'yi seçerseniz bugün en çok parayı kazanmış traderları görüyorsunuz. Bu adam mesela 303 sol kazanmış. İkincisi 183 kazanmış. Burada Kapsi genelde tepelerde oynuyor. YouTube yayıncılarını da burada görebilirsiniz genelde. Weekly bakabilirsiniz, haftalık bakabilirsiniz. Haftalık Kapsi birinciymiş mesela. Adam bir haftada neredeyse 2000 Solana kazanmış. Aylık bakabilirsiniz. Aylıkta da gene birinci. Adam <laughs> bir ayda 10.000 Solana kazanmış. Yani 1 milyon 700. <laughs> Şaka mısın abi sen ya? Şaka mısın lan? Bu parayı ne yapıyor bu adam çok merak ediyorum. Neyse. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Evet. Buna benzer bir şey getirmişler. Gördüğünüz gibi burada da Kapsi birinci olarak gözüküyor. Burada bu Kapsi mesela. Kapsi üstünden değerlendirelim bütün rakamları. Siz zaten diğerlerine bakarak aynı şekilde anlayabilirsiniz. Kapsi 7 gün içinde 256 bin tane pozisyona girmiş. 160 1604 40'ında kazanmış, 922'sinde kaybetmiş. Toplamda 10.000 trade atmış. 3500'ü kayıpla 6700'ü kazançla bitmiş. 33.6 bin solluk volüm oluşturmuş. 6 milyon dolara tekabül ediyor da. Ortalama bir coin'i tutma süresi de 3 dakikaymış. 7 günlük PNL'i, 7 günlük karı 2.3 bin sol. Yani 2300 sol. Ve 431 bin dolar da karı var. Bu şey burada aşağıda da görüyorsunuz aynı şekilde. İlk 3'ten sonra 4'e şu şekilde dönüyor. Liste şeklinde dönüyor. Bu haftalık ne kadar kazandığını, win rate'ini, yüzde kaç oranda pozisyonu kazançlı kapandığını, pozisyon sayısını, trade sayısını, volümünü, ortalama ne kadar tuttuğunu bunları görebilirsiniz. Buradan da zaman periyodunu değiştirerek daha yakın bir bakış sağlayabilirsiniz. Şuradan Twitter linki var. Adamın Twitter'ına gidebilirsiniz direkt.
Direkt üstüne bastığınız zaman da cüzdan adresini gösteriyor şu yukarıda. Copy trade etmek isterseniz kolay bir şekilde buraya gelip böyle tıklayıp cüzdan adresini kopyalayabilirsiniz. Şöyle Twitter'ını da inceleyebilirsiniz. Baya güzel bir özellik. Kolscan'e gidip 2 saat cüzdan bulmakla uğraşmayacağız artık. Direkt buradan Vision kısmına gelip takip etmek istediğimiz traderların cüzdanlarını kolay bir şekilde bulabileceğiz. Mükemmel bir özellik bu. Bir sonraki update'e geçelim. Revamped Wallet Tracker. Wallet Tracker'ı biraz değiştirmişler. Gruptan bazı arkadaşlar soruyordu. Takip ettiğim cüzdanların alım satımlarını göremiyorum. Onu şöyle yapıyoruz. Şöyle bir özellik gelmiş. Bak şu, eğer şu kapalıysa, şu soldaki kısım kapalıysa siz de şuna basıp açabilirsiniz. Buradan takip ettiğiniz cüzdanları gruplayabilirsiniz. Diyelim ki ben bir Gamble cüzdan grubu oluşturmak istiyorum. Buradan rengini seçebilirsiniz. Kırmızı diyelim mesela, Gamble olduğu için tehlikeli olsun anlamında. Add group dediğim zaman mesela bu cüzdanı alıp şu Gamble'a attığım zaman bu grubun üstüne tıkladığımda ve bu grubun live trade'lerine bakmak istediğimde bu gruptaki insanların bana sadece bildirimleri gelecek. Şöyle yaparsam. Eğer mesela şu cüzdan, mesela şu gruba tıkladığım zaman, live trade'e tıkladığım zaman buradan bana diyor ki select a wallet group to track. Yani hangi grubun hareketlerini görmek istiyorsun? Ben main grubunu görmek istiyorum. Buradan bu grubun üyelerinin hareketlerini gösteriyor bana sadece. Bu da mükemmel bir özellik. Çünkü takip ettiğin insanlar, mesela az önce Call grubundaki bir adamın cüzdanını takip ettin ama o adam biliyorsun ki bir sürü copy trader olan bir adam. Yani sen o alım yaptığında direkt almak istemezsin. Çünkü copy trader'ların üstüne yıkma ihtimali büyük olan bir adam. Sen bunu alırsın. Yeni bir tane grup oluşturursun. Farmer diyelim mesela. Yeşil olsun bu da. Bir grup oluşturdum. Geldim buradan Wallet Manager'dan. Diyelim ki şu adam Farmer. Aldın attım bunu buraya. Hop, Farmer trade'leri burada gözükecek. Şuradan tabii hepsini seçmeyeceğiz. Sadece Farmer'ı seçeceğiz. Burada eğer bir gün içinde trade atmamışsa herhangi bir trade gözükmez. Burası sadece son bir gün 24 saat içindeki hareketleri gösteren yer. Sen gelip sadece bu gruptaki cüzdanların notification'ların bildirimlerini açarsan sadece buradaki insanların bildirimleri gelir. Ve burada bildirim gördüğün zaman uzun süre düşünmek zorunda kalmazsın. Ha, bu adam farmer'mış, ben buna girmeyeyim. Hızlı al butonuna basmayayım. Bir aldığı token içine gireyim bakayım nasıl bir token şeklinde değerlendirebilirsin. Bu da çok güzel bir özellik. Monitör kısmında şöyle Live Trades'in biraz daha böyle detaylı halini görebiliyorsunuz burada. Mesela Live Trades'te bir adam şu token'dan aldığı zaman o her alım yaptığında tekrar gözükür burada token. Ama monitor kısmında sadece bir token başına o adam hangi nereden almış, nereden satmış ya da sizin takip ettiğiniz başka bir cüzdan da bu aynı token'dan almışsa eğer burada altta o cüzdan da gözükecektir. Bu sayede ne kadar fazla cüzdanın belli bir token'da alım yaptığını görebilirsiniz. Ne kadar şu time in trade o token'ın ne kadar tuttuğunu gösteriyor. Bought ne kadar aldığını, sold ne kadar sattığını, PNL karını gösteriyor. Remaining de elinde ne kadar tuttuğunu gösteriyor şu anda. Şu yukarıdaki kısımda da senin takip ettiğin cüzdanlar toplam bu coin'den ne kadar almış ve ne kadar satmış onu gösteriyor. Şu yandaki 3 ve 4 de 3 kere almış, 4 kere satmış anlamında. Şu H number of holders senin takip ettiğin cüzdanların kaç tanesi bu coin'den almış. Market cap coin kaç market cap'te olduğunu, kaç likiditesi olduğunu, TX toplam kaç kere senin takip ettiğin cüzdanlar bu coin'i alıp satmış. Last TX de en son ne zaman alıp satmışlar onu gösteriyor. Şuradan istemediğiniz hareketleri kapatabilirsiniz. Buradan hızlı buy butonu var tekrar. Bu kısımda böyleydi. Diğer özelliğe geçelim. Additional Auth Methods eklemişler. Bu sizin güvenliğinizi arttıran bir şey. Eğer güvenliğinizi biraz daha üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız şu Account and Settings'e, Account and Security'ye tıklıyorsunuz. Şuradan kendi Google hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Ben bağlamayacağım şimdilik. Şuradan e-mailinizi bağlayabiliyorsunuz. Connect with Phantom'dan bir sign isteği atacak size. Onu onayladığınız zaman buradan bağlayabileceksiniz. Bu da hesabınızın güvenliğini arttıran bir olay. Diğer özelliğe geçelim. Orca Integration getirmişler. Orca diye bir launchpad varmış. O çıkmış. Onu böyle coinlerini görmek istiyorsanız bunu açıp kullanabilirsiniz. Başka bir özellik olarak da şuradan az önce demiştik ya, notification'lar, bildirimler nerede gözüksün? Şöyle sağda mı gözüksün, solda mı gözüksün? Bunu böyle kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben sol altta kullanacağım. Oraya alıştım. Şuradan o bildirimlerin sesini arttırıp kapatabiliyorsunuz. Sesini değiştirebilirsiniz şöyle. Kendiniz böyle bir eğer bir ses dosyanız varsa kendiniz de onu ekleyebilirsiniz. Beğendiğiniz bir şarkı markı tarzı. Ben bunu default'ta kullanacağım. Başka ekstra mükemmel bir özellik getirmişler. Şu Pulse ekranında. Benim hep istediğim bir özellikti bu, mükemmel olmuş gerçekten. Tebrik ediyorum bunu kim yaptıysa. Alkışlıyorum. Bu mesela ben New Pairs'te trade etmek istemiyorum ama burada sürekli coinler çıkıyor. Benim sürekli dikkatimi bozuyor. Şuna tıkladığınız zaman New Pairs gitti. New Pairs hayatınızda hiç olmamış gibi artık. Artık kimsenin umurunda değil New Pairs. Final Stash'ı kapatabilirsin. Migrate'i kapatabilirsin. İstersen sadece Final Stash'ı görmek isteyebilirsin. İstersen Migrated'ı görmek isteyebilirsin. Ben bunu sadece Migrated'de kullanacağım mesela bundan sonra. Oh be. Ne öyle sol tarafında sürekli bir şeyler akıyor akıyor akıyor. İstemiyorum birader ya. Bana Migrated ver sadece ya.
Bunları ayrıca mesela 3'e açık diyelim. Sen en sağda Migrated mi kullanmak istiyorsun? Kaydır. Ortada Migrated mi kullanmak istiyorsun? Kaydır. Şöyle iki tane yaptın. Sağ tarafta Migrated, sol tarafta ya da Migrated mi olsun istiyorsun? Her türlü kafana göre ayarlayabiliyorsun. Bütün özgürlüğü sana vermişler. Daha bu site ne yapsın anlamıyorum ki. Şöyle Click Quick Buy Behavior getirmişler. Mesela bu önceden biz Quick Buy'a bastığımız zaman, şuradaki miktara bastığımız zaman bir şey yapmıyordu. Sadece satın alıyordu. Bizim bu ekranımız aynı şekilde kalıyordu. Ama biz eğer Open Page dersek biz Click Buy'a bastığımız anda satın alıyor artı bizi coin'in ekranına götürüyor. Coin'in chartına, grafiğine götürüyor. Open in New Tab'de kullanırsak biz Quick Buy'a bastığımız anda bizi gene coin'in chartına götürüyor ama yeni bir sekme açarak götürüyor. Şöyle ikinci bir, bu da mükemmel bir olay. Her zaman bazen bir coin'e %50 güveniyorsunuz, %50 güvenemiyorsunuz. Normalde Quick Buy butonunuz mesela sırf bir soldur. Siz bu yarı güvenip yarı güvenemediğiniz coin için bunu 0.5'te de kullanmak isteyebilirsiniz. Böylece artık hem bir sollük hem de 0.1 sol, 0.5 sollük Quick Buy butonumuz aktif olmuş oluyor. Bu da çok güzel bir özellik. Buradan gene fee ayarlarını hangi presette kullanmak istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Bu da mükemmel bir özellik. Helal olsun vallahi, yapanın eline sağlık. Adamlar yapıyor abi. Adamlar yapıyor. Bu diğer özellikler aynı zaten. Onları anlatmaya gerek yok. Şuradan görmek istemediğiniz. Ha bir de şöyle bir şey getirmişler. Önceden burası böyle renksizdi arka planları coinlerin. Color Row'u açtığınız zaman buradan mesela Pump Fun tokenları yeşil gözükecek. Bonk tokenları sarı. Migrated Belief tokenları yeşil tarzı. Buradan kendiniz özel renk verebiliyorsunuz mesela. Pump Fun tokenları bende pembe gözüksün diyorsanız Pump Fun tokenları böyle gözüküyor. Böylelikle girmek istediğiniz platformun tokenlarına daha fazla, daha hızlı bir şekilde fark edip girebiliyorsunuz. Ben bunu gene yeşilde tutayım. Normal row'da kullanacağım ben. Biraz bana karışık geliyor fazla renk olunca. Diğer özelliğe bakalım. Pulse Metric Colors da getirmişler. Bu da gene metrikleri, yani coin'in özelliklerine göre arka planı renklendirebiliyorsunuz. Mesela market cap'i 0'dan 30 bine kadarsa mavi göster. 30 ile 150 arasındaysa sarı göster. 150'den büyükse açık mavi göster şeklinde de ayarlar yapabiliyorsunuz. Şuraya tıklarsanız default olarak yani ilk haline döner. Volüme göre ayarlayabiliyorsunuz aynı şekilde. Holder sayısına göre ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sizin için migrate olduktan sonra 50 bin altına düşen tokenlar tehlikeli olarak gözüküyordur. Bunu gelirseniz buradan kırmızı ayarlarsınız.
Direkt gözünüze çarpar. O token'a tıklamaya biraz daha çekinirsiniz. 30 binden 150 bine kadar olanlar iyidir sizin için. Bunu yeşil ayarlarsınız. 150 bin üstü de gene iyidir. Bu da yeşil kalır sizin için. Bu şekilde ayarladıktan sonra mesela bak, Migrated kısmında 30K'nın altındakiler kırmızı gözükmeye başladı. Final, yani bütün sadece Migrated'da değil, bütün bu ekrandakiler 30K üstü yeşil gözükmeye başladı. 30K altı gene kırmızı. Bu da çok güzel bir özellik. Ben bunu da açık tutacağım bu şekilde. Ama bunu 30K değil de 50K'da tutmak istiyorum ben. 50K'da tutalım şöyle. 50K altı kırmızı, 50K üstü yeşil gözükecek bundan sonra. Bir sonraki özelliğe bakalım. Mükemmel özellikler ya. İşte yakalasam ellerinden öpeceğim. Başka ne varmış? Ultra Grow. Ultra vardı zaten daha öncekinde diye hatırlıyorum. Şu glowing kısmı gelmiş. Yani şunu açık tuttuğunuz zaman böyle biraz daha limitleri belli oluyor. Kenarlık koyabiliyorsunuz. Rengini, arka planını ayarlayabiliyorsunuz. Bu böyle kalması biraz daha mantıklı. Tam nereye bastığını insan görebilmesi için. Bunu da böyle tutalım. Ben de sizle birlikte ayarlıyorum bu arada. Benim için de şu an her şey çok yeni. Pulse Metric Decimals gelmiş. Şu ayar. Bu mesela virgülden sonraki rakamları göreyim mi görmeyeyim mi? Onu gösteriyor. Virgülden sonraki rakamlar pek anlamlı değil zaten. O yüzden ben bunu no decimals'ta tutacağım. Başka ne var? Migration line gelmiş. Önceden şu altta görüyorduk sürekli migration'ı kaçta olduğunu. Şimdi şöyle coin'e girdiğimiz zaman eğer bunu açarsak, migration line özelliğini açarsak, hazır şuraya gelmişken de onu da göstereyim. Reset PNL kısmına geldiğimiz zaman, bunu açtığınız zaman mesela bir pozisyon açtınız, işlem tamamlandı, %20, %50 kar ettiniz. Ondan sonra tekrar eğer işleme girerseniz bu PNL kısmı, şu yukarıdaki PNL normalde bir önceki işlemi de hesaba katarak hesaplıyordu. Reset PNL'i açarsanız eğer bu her işlemi sıfırdan alıyormuşsunuz gibi gösteriyor. Bunu da kullanmak mantıklı aslında. Bunu da ben açıkta tutacağım. Şöyle de bir özellik gelmiş. Bu da çok kullanışlı. Bunu da çok beğendim. White Chart View yaptığınız zaman şöyle, hatta şurayı da kapattığınız zaman bu sağ taraftaki alım butonları gidiyor. Çünkü genelde zaten herkes Instant Trade'de işlem yapıyordur diye tahmin ediyorum. Ben de oradan yapıyorum. Bu şekilde boşuna bu sağ taraftaki bölümü kaybetmemiş oluyoruz. Bu şekilde diyelim mesela şunu, pencereyi şöyle küçülttük. Geldik bunun yanında başka bir coin'e de aynı şekilde bakmak istiyoruz dediğimiz zaman ekranımızı daha verimli bir şekilde kullanabiliyoruz bu şekilde. Bu da acayip mantıklı. Helal olsun tekrardan. Şimdilik şöyle kalsın, ben de bunu işlem yaptığım zaman değiştiririm sürekli. Chart Settings'te ne diyorduk? Migration Line gelmiş.
Migration line'ı açık bıraktığımız zaman bu coin'in ne zaman migrate, hangi market cap'te migrate olacağını daha, daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şu aşağıdan da görüyorduk ama pek böyle görmek biraz zordu buradan ama buradan direkt grafik üstünden görebiliyoruz. Oraya göre destek direncimizi falan ayarlayabiliriz. Rahat bir şekilde şöyle limit emrimize al ya da sat şeklinde. Başka ne varmış özellik olarak? Funding in holders and top traders. Bu da çok güzel bir özellik. Bir coin'in dolandırıcı coin'i, scam coin'i olup olmadığını anlamamız için bayağı kaliteli bir özellik olacak bu da. Holders kısmına geldiğinizde şu sağ kısımda size artık bu cüzdanın nereden fund edildiğini, yani nereden para aldığını, ilk başta bu cüzdana kim para atmış, nereden para atmış onu görmenizi sağlıyor. Mesela şu kısma geldiğiniz zaman bu cüzdan, şu YOWW cüzdanı şu cüzdandan almış bütün parasını. Yani en büyük parasını ve 50 solluk bir alım yapmış ve bunu da bir saat önce yapmış. Bu cüzdan mesela gelmiş 2 solluk alım yapmış. 2 saat 2 solluk parayı bu cüzdana atmış. Yani bu coin'den alım yapan cüzdana atmış. 2 saat önce 2 solluk bir miktar atmış. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Bu tabii bir scam coin olduğu için gerçek insanları göremiyoruz. Şöyle normal bir coin bulmaya çalışalım. Mesela şu şöyle biraz daha normal coinlerde borsalardan da para atıldığını görebilirsiniz. Coinbase'ten para atmış bu adam. 3 sene önce bu cüzdan 6 solluk. Hala kullanıyor. Crypto.com'dan atmış 9 ay önce 1.1 solluk. Revolut'tan atan var. Peki bu bizim bir coin'in scam coin olup olmadığını nereden anlamamızı sağlıyor? Eğer şu top bu coin'i en çok elinde tutan 10 traders cüzdanlarını yeni oluşturmamışsa, yani bu cüzdana attığı para daha böyle bir gün içinde, birkaç saat içinde önce atılmışsa şey düşünebiliriz. Bu cüzdana yeni para atmış bu adam. Demek ki bu cüzdanı sürekli değiştiriyor. O zaman bu cüzdanı değiştirmesinin nedeni ne olabilir? Çünkü cüzdanı scam coinlerde kullanıyor. Bu yüzden sürekli yeni cüzdan oluşturup yeni cüzdan oluşturup cüzdan tarihçesini temiz tutmaya çalışıyor bu coin'i yeni alacak yatırımcıların korkmaması için. Bu şekilde düşünebiliriz. Tabi illa böyle olacak diye bir şey yok. Belki gerçekten de adam 2 saat önce piyasaya girmiştir ya da 2 saat önce bir nedenle, başka bir nedenle para atmıştır. Ama bu büyük bir bizim için kırmızı alarm olabilir. Bunu göz önünde bulundurun. Burada çok 2 saat, 3 saat önce olan şeyler varsa bu coin'e girmenizi pek tavsiye etmiyorum. Böyle genelde 1 saat, bir hafta, 2 gün şeklinde olan şeyler için mesela 13'te 13 gün demek. 2 MO 2 ay demek. O şekilde düşünebilirsiniz. Şu H saat demek, bazen de M yazıyor, minutes oluyor, yani bir dakika bile olabiliyor. Bir Y var mesela, bir yıl önce atmış, 3 yıl önce atmış şeklinde. Bu da mükemmel bir özellik. Bunu da kullanın, kullandırın. Watchlist buy gelmiş. Bu çok bahsedilecek bir şey yok bunda. Bu watchlist'teki tokenlarınızı hızlı alım satımını sağlayan bir özellik. Şöyle açtığınız zaman şurada görebiliyorsunuz hızlı alım satım butonunu. Şöyle yaparsanız sürekli böyle açık tutar. Başka ne özellik varmış? Twitter Affiliate Page gelmiş. Bunun pek bir numarası yok. Şöyle bastığınız zaman profile gönderiyor size. Şöyle profili görebiliyorsunuz. Başka ne özellik var? Son özelliğimiz Dex Screener Banner Hover gelmiş. Artık şöyle Dex Screener ödenmiş coinlerin üstüne geldiğinizde direkt bannerını görebiliyorsunuz. O Dex Screener'da üstte gözüken kısım var ya. Orada hangi resim olduğunu görebiliyorsunuz şöyle. Evet, özelliklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Adamlar gerçekten kendilerini geliştiriyorlar. Tebrik ediyorum sonuna kadar yürekten. Eğer bu siteye daha kayıtlı değilseniz benim aşağıdaki linkten kaydolabilirsiniz. Fee indirimli, %30 fee indirimli şekilde kaydolup buradaki bütün bu hayvani özellikleri kullanabilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım bu kadardı. Telegram grubuma gelip soru sorabilirsiniz. Yorumlarda yorum yaparsanız bana motivasyon olur yeni video çekmem açısından. İzlenmeler bayağı düştü bu aralar. O yüzden böyle pek bir motivasyonum da yok açıkçası. Beğeni ve yorumlar benim yakıtım oluyor diyebiliriz bu videoları çekme açısından. Öyle işte. Hadi görüşürüz.